Merhabalar, hoş geldiniz. Kamp tatilimiz boyunca gezdiğimiz yerleri sizlerle paylaşacağım. Ardından yolculuğumuz boyunca Okan'la beraber kampların olumlu olumsuz yönlerini sizlerle tartışacağız. Mersin Yeşilovacık'ta kaldık. Oradan Alanya'ya geçtik. Alanya'da İncekum Orman Kampı'nda kaldık. Sapadere Kanyonu, Alanya Kalesi, Damlataş Mağarası, Kleopatra Plajı'na gittik. Oradan Side'ye geçtik. Side Antik Kenti, Memorium Çeşmesi, Apollo Tapınağı, Manavgat Şelalesi, Düden Şelalesi'ne geçtik. Kemer'de kazık yediğimiz kampa girdik. Yörük Parkı, Phaselis Antik Kenti'ne gittik. Demre'de Mira Antik Kenti'ne gittik. Kaş'ta Kaş Marin Kamp'ta kaldık. Kaputaş Plajı, Kalkan Patara Plajı, Saklıkent'e gittik. Saklıkent çok güzel hakikaten. Muğla'da Göcek Merkez'e gittik. Dalyan'da kaldık. Marmaris Merkez, Datça Gölevleri Limanı. Azmak Nehri'ne gittik. Bodrum'da kamp yaptık. Bodrum ben daha önce çektiğim için çekmedim. Didim'de Bafa Gölü, Merkez, Altınkum, Apollon Tapınağı, Milet Antik Kenti'ne gittik. Sonra Kuşadası Gençlik Kampı Atletli Dayı'nın yerine gittik. Güvercinada Merkez, Efes Antik Kenti, Meryem Ana, Şirince Köyü'ne gittik. Şirince Köyü'nden sonra bizim araba zaten atladı. Oradan İzmir'e Alsancak, Sevgi Yolu, Saat Kulesi, Kemeraltı Çarşısı, Simira, Alaçatı, Eski Foça yaptık. Çanakkale'ye geçtik. Çanakkale'de Şamata Kamp'ta kaldık. Assos Antik Kenti, Troya, Merkez, Saat Kulesi, Truva Atı, Aynalı Çarşı, Çimenlik Kalesi, Eceabat'a geçtik. Çonkbayırı, 57. Piyade Şehitliği'ne gittik. Gelibolu, Tarihi Milli Parkı, Merkez Dönüş Bozcaada. Sonra da akşam Geyikli Dolmuş Kampı'nda kaldık. Şimdi de yoldayız, Ankara'ya gidiyoruz. Serüvenin özeti budur. Uzun bir tatilin, gezmenin ardından.
Evet, düşüncelerimi söyleyeyim.
Evet.
Vallahi ben böyle yorucu olacağını hiç tahmin etmemiştim ama bayağı yorucu.
Sen yoruldun mu cidden ya?
Vallahi yorucu.
Bıraksan giderim Artvin'e kadar, Hopa'ya kadar, oradan Doğu Anadolu, oradan Güneydoğu. Oradan bir Kapadokya'ya girer Ankara'ya dönerim.
Aa, sende o şey var, azim var ya. Ben o kadar azim yok.
Şimdi Ankara'dan Mersin'e gittik. Mersin'de Yeşilovacık kampında kaldık. Çok güzelmiş, <laughs> mükemmelmiş dedik.
Aynen öyle.
İlk kampımızdı ama daha güzellerini gördük.
Ya biz ilk
Daha kötüsünü de gördük.
kamp yeri diye belki de öyle düşündük.
Evet. Yani şimdi çadırda kalacağız falan deyince biz aklıma gelen tek soru nereye sıçacak bunlardı.
Evet. Orada da tuvaleti görünce.
<laughs> Orada tuvaleti görünce o muhteşemmiş burası dedim. Ama ondan sonra hani para verip de kaldığın her yerde aynı ya da en azından en az o standartta olan şeyleri görünce, gerçi daha kötülerini cidden gördüm.
Yani şey vardı mesela. Bazı yerler var. Ücret olarak pahalı.
Evet.
Hizmet olarak çok kötü.
Bazı yerler var ücret olarak uygun.
Bazı yerler var. Ücretleri Oldu. Ne bileyim temizliğini bu kadar dikkat ediyorlar.
Hizmeti de fazla. Evet. Temizlik önemli ya. Hele şu dönemde çok önemli.
Evet, bu dönemde çok önemliydi ama bazı yerler gerçekten baştan savma. Belki de hiç tuvaletlerin temizlenmediği yerler bile var.
Aynen. Şimdi ondan sonra Alanya'ya geçtik. Alanya'daki kamp nasıldı? Orman Bakanlığı'nda değil mi oradaki?
Orman Bakanlığı'nın kampında kaldık.
Orası güzeldi. Temizdi de.
Orası evet devlet
Hem temizdi hem güzeldi. Sadece denizi biraz kayalıktı diyeceğim ama haksızlık etmiş olurum.
bir de büyük.
Çünkü kum bulmak zor ya. Birkaç yerde var.
Onlar da genelde otel plajları falan.
Evet. <clears throat>
Yani belki özel mülkler de kendileri bu iskele tarzında.
Patara falan şey ya güzel mesela.
Patara güzeldi.
Orası. Evet, plaj olarak. Ondan sonra nerede kaldık Okan? Kaş'ta kaldık değil mi?
Bak.
Alanya'da, hayır Kaş'tan sonra Kemer'de bir yerde kaldık. Nerede kaldık? 70 liracıda.
Yani bir de 80 liradan 70 lira.
Aynen 80'den 70'e düştü paşam. Çünkü bölgede sadece o varmış.
Yani
O yüzden rahatlığıyla.
ya ona tek rahat bir yanı vardı.
Hı.
Çadırın önüne kadar elektriğinizi veriyorlar.
Evet, çadırın önüne kadar elektrik geliyor.
Onun dışında
Uzatma kablosuyla beraber çadırın önüne kadar elektrik, yani kendi üşünüzü takıp da elektriğinizi kullanabilirsiniz. Onun dışında tuvalet falan fena değildi ya. Duş da fena değildi. Sanki öyle hatırlıyorum.
aynen biraz şeydi. Ama ağaçlık alanların bol mandalina ağaçları veya işte limon ağaçları tarzında olduğu için çadır kurduğumuz yerde biraz sanki sıkıntı vardı yani.
Yoktu, ne sıkıntısı olacak. Hayır, biz dedik ki güneş nereden doğuyor?
Kendilerinin şeyleri de var, bankları da var.
Çadırımız gölgede olsun sabah dedik. Bir tek bizim çadırımız şeydeydi, güneşteydi sabah. Neyse ki biz de sabah erkenden kalkıp yola çıktık zaten.
Yani
Çok da sıkıntı değildi de.
aynen öyle.
Oradan çıktık, Kaşmarin'e gittik. Kaşmarin otelin işletmesini alan Osman abiye. Osman abi iyiydi ya. Bence ilgiliydi de.
Son abi Konyalıydı herhalde.
Çok ilgiliydi, evet. Yok, Konyalı değil, Adanalıydı.
Yok, Adanalıydı aynen.
Müşteriyle falan bayağı ilgiliydi. Onun dışında güzeldi orası. Tahta bir zemine, düz zemine kurduğunuz için denize sıfır.
Tahta düz zemin, denize sıfır.
Oranın da denizi kayalıklıydı.
Kendi
Kayalıklı dedim, denize girip çıkmak çok zor orada. O yüzden deniz ayakkabısı şart. Ya Antalya'ya gidecekseniz ve plajı kum değilse mutlaka deniz ayakkabısı alın. Tavsiyemdir.
tavsiye olarak onu verebiliriz.
Evet, ondan sonra
Bir de böyle ilk deneyiminiz de çadırla ilgili yatacağınız yer yumuşak olsun. Ona göre tedbirinizi alın. Yani biz 3-4 kat battaniye falan getirdik ama çok fazla rahat edebildiğimizi düşünmüyorum.
ben ettim vallahi kendi adıma. Zeminde taş yoksa ben uyudum. Ben komando olduğum için, sen tabii jandarmaydın, ben komandoydum.
Evet, ben de jandarma komando.
Aramızdaki fark o. Sen komando değildin, sen jandarmaydın direkt.
Jandarma.
Allah Allah.
Neyse işte olsun, ben tankçıydım. Tıkşın tıkşın.
Ben karakoldaydım ama.
Neyse Kaş'tan Marmaris'e geçtik.
Sonra Marmaris'e geçtik. Marmaris'te Altınkum diye bir yerde
Altınkum'da kaldık. Tuvaleti rezalet. Rezalet ya.
Altınkum
Gördüğüm en kötü tuvalet ikincisi. Atletli dayının oldu. <laughs> Davutlar Gençlik Kampı.
Davutlar.
Atletli dayının yeri.
Davutlar ya.
Yani yok böyle bir şey zaten. İzlerseniz bir duş perdesi yapmış. Neyse oraya sonra geçeriz. Sırayla gidelim.
Aynen.
Marmaris'teyiz.
Marmaris'te şu an.
Tuvaleti pisti, denizi güzeldi, plajı güzeldi. Onun dışında işte şezlong ücreti yemek yerseniz orada restorandan almıyorlar. Yemekleri de güzeldi, fena değildi. Güzel hatta. Tavsiye ederim.
Oradan da.
Oradan Datça'ya geçtik sabah. Akşamında Marmaris'i gezdik, sabah Datça'ya gittik. Datça'dan geri döndük, Bodrum'a geçtik. Orada güzeldi bak mesela.
Evet, orada da güzel.
Çok esiyordu. Üşüdük ama temizdi. Duşları en temiz duş diyebileceğim yer orası gibi.
Evet. Duşu tuvalet öyle.
Tuvalet de öyle. Tuvalette zaten şu Opet'lerde falan görmüşsünüzdür. Bir şeffaf poşet tarzı klozetin etrafında dönen var ya elinizi okuttuğunuzda.
Tek kullanımlık.
Tek kullanımlık bir cihaz yerleştirmişler korona dönemi için. Temizdi, duş temizdi. Tuvaleti normalde her gittiğimiz yer ise yok önce klozet kapağına dezenfektan sık, ondan sonra tuvalet kağıtlarını tekrar oraya yerleştir oturacağın kısma, ondan sonra otur falan bir sürü işlem. Ama orada rahattık yani. Duş da temizdi. Tahta olan duşa girin gideceksiniz. Beyazı kötü. Beyaz olan kabin gibi. Oradan nereye geçtik Okan Bodrum'dan?
Buradan Kuşadası'na geçtik.
Oradan Kuşadası'na geçtik.
Yani
Davutlar'da kaldı. Gençlik kampına işte.
Davutlar geçti.
Davutlar'da kaldık. Kuşadası'nı ziyaret ettik. Davutlar'da ikamet ettik. Kamp kurduk.
Orada bir
Davutlar'daki adam fenaydı ya. Davutlar ya, ne bileyim ben böyle bir işletme görmedim valla.
<laughs>
Duşa giriyorsunuz, duş perdesi asmışlar, rüzgar hemen kapının ağzında.
ne güzel.
Rüzgar bir geliyor, herkes çırılçıplak. <laughs> Duş perdesi havalanıyor. Herkes çırılçıplak. Ben sadece saçımı yıkadım. Duş perdeleri de zaten yani tuvalete batır çıkar daha temiz olur. O kadar pis. İğrenç iğrenç diyoruz.
Yani orası da kişi başı 30 lira mı istedi?
Öyle bir şeydi.
Yani uygun bir fiyat oluyor.
Ya uygun ama mesela kaldığımız son yerde 35 liraydı.
Evet, mesela o Davutlar'da kaldığımız işte o kampın orada daha güzel bir yer vardı.
Gayet güzeldi yani. Evet.
Yani şeyden
Ya bir de Google'dan biz arayıp baktık haritalardan nerede kamp var, yol üzerinden nereye ziyaret edeceğimizi planlıyoruz. Ondan sonra saate göre kaç kilometre mesafe olduğunu hesaplıyoruz. Mesela gideceğimiz yerler arasında. Hani kalacağımız yeri de o rota üzerinde ayarlamaya çalışıyoruz genelde. Onu da Google Maps'ten ya da haritalardan bakıp kamp yazıp oradan çıkan yerlere göre ayarlama yapıyorduk. O yüzden çok fazla kamp göremedik açıkçası. Ama gittiğimiz zaman yan yana çok fazlasıyla kamp gördük. Hani internette gözükmeyen ama orada olan çok fazla kamp var.
Gittiğiniz zaman siz fazla vaktiniz vardır büyük ihtimalle. Yani uzun süre kalacaksınız ya da en az 2-3 gün kalacaksınızdır.
Biz Marmaris'te
O yüzden daha tercihinizi detaylı şekilde araştırarak yapabilirsiniz. Biz direkt günübirlik kaldığımız için genelde 2 gün hariç, 2 yer hariç. Biri Bodrum'da, biri Kaş'ta. Kaş ve Bodrum hariç hepsine birer gün kaldık sanırım. Sonra nereye geçtik Kuşadası'ndan? Davutlar'dan.
Son 2 gün bizim hafızada eski.
Ha, oradan Çeşme'ye geçecektik.
Çeşme'ye geçemedik.
Evet, Çeşme'ye geçecektik, araba bozuldu. Zaten bize orada yani şarteller attı yani, gittik, ondan sonra yok bizim. Otobanda kaldık, araba bozuldu. Arabayı zar zor çalıştıra çalıştıra işte sanayiye soktuk. Cumartesi akşama doğru olduğu için pazarda tatildi. Pazarda yaptıramadık.
2 gün İzmir'de,
2 gün İzmir'de kaldık. Hatta 3 gün kaldık. Pazartesi de orada kaldık. Çeşme, Alaçatı'yı gezdikten sonra. Ondan sonra hayır, Çanakkale çıktık, evet.
ondan sonra Çanakkale'ye doğru yola çıktık.
Asos'ta kaldık. Önce işte gittik, Foça'ya gittik. Foça'yı gezdik, oradan Çanakkale, Asos. Asos'ta nerede kaldık Okan?
Şamata.
Evet, Şamata. Ha, şunu da söyleyelim. Orada videoda söylemiştim ama Şamata'da 2 tane ayrı mekan, 3 tane farklı numara var. Birisi, ikisi yani o farklı mekanların numaraları, biri eski işletmecisinin olduğu numara. Neydi? 42 10 muydu? Sonu.
Yani ya 24 oldu ya 42 oldu yani.
Sonu 10'lu biten numarayı aramayın.
Sonra oldu.
Çünkü adam eski işletmeci, rezervasyon yaptırdığınız zaman alıyor, boş yer var diyor. Gittiğiniz zaman işte bilerek yapıyor. Yani işletmeye zarar vermek için size de yapıyor, zarar vermek için yapıyor.
Yani biz tek gece kalacağız diye bir yer ayarlandı.
Tartışın, kaza, aynen. Biz gittiğimizde rezervasyonumuz var dediğimizde yok demişti. Hatta bize direkt sonu 10 olan numarayı mı aradınız dediler. Biz evet dedik. Eski işletmecinin numarası hala Google'da çıktığı için o da sürekli rezervasyon veriyormuş herkese aradıklarında. Ona dikkat edin. Orası fena değildi, güzeldi.
Evet.
Ben orada kalırdım. Orada donduk ama ya.
Orada gece çok soğuk.
<laughs> Gece fırtına çıktı. Çadır bir ara başımıza yıkılacak zannettim. Ama uyuyamadım zaten 4'ten sonra. Donduk ya.
Soğuk.
Evet.
Üşüdük bayağı.
Aynen.
Ama denizi falan çok güzel. Şu çok güzeldi.
Evet, denizi güzeldi. İskele var. İskeleden atlıyorsunuz.
Evet.
Denizi zaten videosunda koyacağım. Su mükemmel.
Hemen yanında kafe, restoran tarzı bir yer var.
Evet. Duşun suyu da çok sıcak. Ondan sonra Çanakkale'ye geçtik, Assos'a. Pardon, Assos'ta kaldık. Assos Antik Kenti'ni gezdik. Oradan işte Truva. Oradan işte Çanakkale Merkez, Saat Kulesi vesaire. Oradan Gelibolu Yarımadası'na feribotla geçtik.
Eceabat.
Eceabat'a geçtik Gelibolu merkezden.
Şehitlikleri gezdik. Çok da iyi bakmışlar. Güzel yapmışlar da. Gidip görebilirsiniz. Her şey çok güzel duruyor. Hüzünlü bir yer yani. Oradan da geri geldik Çanakkale merkeze. Oradan direkt Geyikli'ye geçip Geyikli'den feribota binip Bozcaada'ya geçtik. Bozcaada'da bir olay oldu. Gittik mekana, işte karadut istedik ikimiz. Baktım pipetler biraz eski duruyor. Gidip sordum garsona, pipetler sıfır mı dedim, hani ambalajlı mıydı dedim. O da sıfır abi sıfır dedi. Baktım orada kasanın olduğu yerde pipetler hepsi açık duruyor. Hepsinin ağzı yüzü kaymış. Ondan sonra o konuyla ilgili tartışırken şikayet edeceğim falan derken işte oradan adam atladı, kadın atladı, bir şey oldu. İşte seni burada geçen sene adam öldü falan demeye başladılar.
Çeşme yolda adam öldürdüler. Bence çabuk buradan gidin.
Aynen, aynen öyle dedi. Yani öldürmeyenin dedim neyse.
Sonra üstümüze bir tane adam geldi.
Ondan sonra bir adam üstümüze geldi.
Biz de sonra uzaklaştık.
O sonra kadın madın araya girdi falan işte biz de aman dedik son günümüz zaten dedik. Kalktık yola çıktık.
Sonra Geyikli'de kampa geldik.
Kampa geldik. Dolmuş kamp.
Kamp bir de tam karşısında neydi?
Niye dolmuş olduğunu ben içeri girdiğimde anladım. Çok güzel yapmışlar aslında dekorasyonu. Eski Volkswagen'in hippie diyebileceğimiz böyle şey kampçılar ya da diyebileceğimiz karavanlar olur ya çok eski.
Olsun takıldığı bir yer.
Aynen Vosvosların takıldığı bir yer gibi. Küçük bir içine bir şey ortak alan yapmışlar. İşte o minibüslerle görsel efekt yapmışlar. Şu tuvaleti fena değildi. Diğer taraf daha temizdi.
Bir iki tane var.
Benim kamera çektiğim taraf daha temizdi. Bir tane duş, iki tane duş var ortak. İki tane tuvalet var ortak. Kadın erkek ayrı değil. Ondan sonra da artık yattık. Çok fazla çekemedim orayı. Çok fazla yorumlayamadım. Ama temizdi, güzeldi. Elektrik kablosu vardı. Yiyecek içecek alternatifleriniz var. Kamp alanı da temiz duruyor. Bakımlı, etrafta çöp göremedim hiç. Sigara izmariti de göremedim. Temizliyorlar yani, çok az var. Öyle, ondan sonra da şimdi yoldayız. Dönüyoruz. Bu kadar. Ben daha sonra belki Zonguldak'tan başlayıp Artvin Hopa'ya kadar video çekebilirim. Daha sonrasında. Vallahi abone olursanız sevinirim. Düz gidiyorum değil mi? Abone olursanız da seviniriz. İşte elimden geldiğince böyle hani coğrafyaları tanıtmak istiyorum. Ben çok şey yapmak peşinde değilim yani. Nerede ne varmış ne yokmuş. Nereye gezilirmiş, nereye gezilmezmiş. Nerelere gidilir. Ben göstereyim de siz ondan sonra beğenirseniz gidersiniz.
Sizin yerinize de gezin.
Evet. Pek kapatasım yok böyle son video olduğu için. Ama kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.